Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Ben Soner Yılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden ekim yapıyoruz. Arpa ekimi. Gördüğünüz gibi her taraf toz duman. Ama kurak gidiyor hava ama maalesef ekim yapmak zorundayız. Arpa ekiyoruz şu anda bu tarlamıza. Evet, bulunduğumuz tarla şu anda 40 dekar civarında. Yaklaşık sabahtan da bugün bir 150 dekara yere ektik. Şu anda 190 dekar oldu. Allah nasip ederse daha 2-3 gün daha ekimlerimiz devam edecek. Gördüğünüz gibi çuvallarımıza koyuyoruz. Oradan da mimzere. Koyunlarımız şu anda dağda. Koyunlarımızın yemini ve samanını çıkarmak için arpa ekmek zorundayız. Allah nasip ederse, yağmur verirse, kar verirse inşallah mahsulümüz olur. Allah'tan ümit kesilmez. İnşallah yağmur, kar yağar. Evet, şu anda toz, duman, kurak gidiyor ama inşallah önümüzdeki günlerde Allah yağmuru verirse. Arkadaşlar ben Karaman Ayrancı 9 Yol Köyü'nden Soner Yılmaz. Beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyoruz. Sizlerin destekleriyle inşallah bu yolda ilerlemeye nasip etsin. Sizlerden desteklemenizi bekliyoruz. Bol bol beğeni, yorum yapmanızı istiyoruz. Şu günlerde zor günler geçiriyoruz tarım ve koyunculuk alanında. İnşallah Allah nasip eder, iyi günler ulaşırız. Şu anda zararına üretim yapıyoruz ama maalesef yapmak zorundayız. Biz bu işi aşkla, sevgiyle yapıyoruz. Artık bizim koyunculuk heyecan değil, yaşam felsefemiz. Biz bu işi para kazansak da kazanmasak da yapacağız. Belki bugünlerde para kazanmayabiliriz ama inşallah önümüzdeki yıllarda ümit kesilmez. İnşallah para kazanırız. Biz bu işi sevgiyle, aşkla yapıyoruz. Ve yapmaya da devam edeceğiz. Allah nasip ederse.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Hayırlı günler. Size iyi seyirler diliyorum. Bizi desteklemeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Beğeni unutmayın. Hepinize hayırlı günler.